Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Dust ikide yani Safranbolu'da e, taktikleri anlatacağız. Yani birkaç taktik göstereceğiz. Ee, öncelikle bir bomba kurma taktiklerini gösterelim. Şimdi fare. Arkadaşlar asla gelip şu yakına bir yere kurmayın. Çünkü adamı adam buradan geldi mesela on bir saniye var. Geldi hemen on saniyede alabiliyor. Hemen aldı bunu. Veya geldi buradan. Geldi geldi geldi. Direkt buradan imhaladı. Ama buradan buraya gelene kadar adam zaten iki üç saniye geçiyor ve süresi yetmez. Ee, hiçbir zaman buraya koymayın. Buraya koyarsanız hem adam zaten yakından gelip alır. Hem de e, buraya koyduğunuzda hiç e, uzundan göremezsiniz. Onu bu buralara, şuralara koyun ki uzundan görebilirsiniz. Şimdi ilk taktiğimiz kanka gel şuraya kur. Şuraya fare. Kur. Evet arkadaşlar bakın şuraya çıkıyorsunuz. Dur. Ben mi çıkayım? Heh, kuruyorsunuz oraya ama bakın tam şu şeyin üstü, e, şurasına, yani şunun arkasına gidip şuraya kurmayın sakın. Şuralara kurmayın. Ee, şimdi buraya kurdunuz. Hemen böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gidin. Şöyle isterseniz bir flash atın. Şöyle atın flash'ınızı. Ha, flash, flash boşa gitti. Ha, şimdi buradan şu şekilde bombayı izleyebilirsiniz. Şu duvara yapışın. Çünkü ara sıra da şöyle bakın. Çünkü oradan gelebilirler. Ee, şöyle bomb, yani sis varsa sis de atabilirsiniz. Evet, ilk taktiğimiz bu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bomba kurma taktiğimiz ise arkadaşlar şuraya bir dakika. Ha, fare kur kanka oraya. Şuraya kur, kur. Şuraya kuruyoruz arkadaşlar bakın. Ama ay pardon. Şu kutunun tam hizasına şunun arkasına koyuyoruz. Şimdi bakın mesela buradan adam geldi. Gelecek. Ya bazıları böyle atlıyor direkt. Böyle atlarsa görebilir. Ama yani çoğu kişi böyle geliyor. Buradan geldi böyle. Baktı yok. Bazıları böyle dolanıyor on saat. Bazıları oradan görebilir.
Ama dolanırken şöyle E harfi çıkabiliyor yani imha.
Bazıları şöyle falan gelebiliyor. Aynen böyle e, zaten böyle de imha ederken siz çok rahat uzundan görebiliyorsunuz. Bunu kurduktan sonra gene böyle e, uzuna geçerseniz böyle e, alabilirsiniz. Bu da bir taktiğimiz olsun arkadaşlar. E, şimdi diğer taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü taktiğim üç oldu aynen. Üçüncü taktiğimizle karşınızdayız. Şimdi fare gel aya. Bir de arkadaşlar bundan önce bir video çekmiştik. Aynı böyle da, taktikleri. Ee, videoda sesim çıkmamış. <laughs> Sesleri açmayı unutmuş. Lan flash yedim. Ha, ben atmıştım. Ha şimdi bunu kanka, arkadaşlar bakın şöyle yapıyoruz. Kanka çık oradan sen. Bakın isterseniz çık bir. Ha, isterseniz şöyle yapıp şuraya kurabilirsiniz. Ama böyle geldim oradan ışık geliyor. Siz şöyle yapıyorsunuz. Şuraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapıştığınızda yani tam buraya kadar gelmeyin. Şöyle geldiğinizde şuraya bir yere kurabiliyorsunuz. Şimdi gel kanka. Ha, gel bir kur. Bakın nereye kuruluyor. Bak şimdi izliyorum. Bak ya.
Pardon.
Şuraya, <laughs> şuraya kurduğumuzda arkadaşlar şu araya giriyor ama e, yani bakın yani şuraya kurmanızı ben daha çok öneririm. Çünkü e, bir adam geldi mi hiç oraya dikkat etmiyor ve gözükmüyor zaten. Şimdi bak kur.
Kur kanka. Hadi. Heh. Bakın arkadaşlar, bakın araya giriyor ve şu şekilde oluyor. Şimdi ben buradan mesela antiyim, short'tan geldim mesela, bakıyorum böyle. Şöyle şuradan şuradan hiç göremezsiniz. Bir de mesela mid'den gel, ortadan uzundan geldiğimizi düşünelim, long'dan. Şöyle şuradan geldik. Baktık burada yok, döndük böyle hop B'ye gidiyor bazıları. Ama bazıları da bunu görebiliyor. Kanka dur, imha edeyim ben. Tamam mı? Dur. Şimdi imha şu şekilde kuruyorsunuz. Ha. İsterseniz şurada şu bölüme de geçebilirsiniz. Şu bölüme. Oradan da lan, heh, oradan da görebilirsiniz bombayı. Ama bunda bir şey var. Şu uzunda göremiyorsunuz bombayı. Yani ancak tam şuradan görebiliyorsunuz. Şu ara, e, merdivenlerden görebiliyorsunuz. Ee, evet. Bir sonraki taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar.
Nereye geç?
E, gel lan kurmayacaksın. Heh, bir sonraki taktiğimizde ise arkadaşlar. Mesela siz antisiniz veya e, teröristsiniz. Bombayı kurdunuz. Short'u korumak istiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şu şekilde çıkıyoruz plastiğin üstüne. Şuradan ama şöyle, şu şekilde şuraya düz atlarsanız arkadaşlar şurada bakta kalıyorsunuz. Şöyle sağ, hafiften sağa doğru atlıyoruz arkadaşlar. Buraya çıkıyoruz. Fare gel çık kanka buraya. Şimdi e, bir de short'tan ben geldiğimi düşüneyim. Çıktın mı? Çık hadi.
Yok.
Heh, çıktım. Mesela şuradan geliyor adam mesela. Ben bizzat yaşadım bunu, böyle yapıyorlar bazıları. Şöyle ses kasıyor, şuraya bakıyor böyle. Böyle böyle hiç kimse sizi fark etmiyor. Yani zaten bir de kamufle oluyorsunuz şu karakterle, bir de renkler.
Evet.
Böyle mesela geldiniz, direkt adam böyle geçiyor, böyle atıyor bombayı. Hiç kimse e, sizi görmüyor. Ama şu var, e, bir de şu olabiliyor. Bir de şuradan sizi görebilir. Bir de şey arkadaşlar, şöyle bir dakika.
User entered your channel.
Mesela buraya çıktınız. Şuradan şuradan müzeye de bakabiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktiğimize karşınızdayız. Şimdi gene burada mesela bombayı imha edeceksiniz veya kuracaksınız. Short'tan gelenin sizi görmemesini izliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya e, şuraya şöyle yapışıyorsunuz arkadaşlar, şuraya. Bakın şuraya. E, şöyle yapıştığınızda short'tan gelen kişi sizi görmüyor.
User disconnected from your channel.
Mesela gel fare, gel buraya kanka. Fare. Gelsen oğlum short.
Bir dakika, tamam.
Gel. Ne yapıyorsun oğlum T S'de? Ha. Bakın geldiğinizde sizi görmüyor. Direkt gidiyor. Mesela bakın bir de ben uygulayayım. Geç fare. Bakın şimdi mesela ben short'tan dalıyorum mesela. Bakın. Hiç şurada kolu falan hiç gözükmüyor. Şu, şu şey sayesinde gözükmüyor. Ama adam böyle yaparsa, böyle yaparsa zaten çoğu kişi direkt oradan gelmiyor. Hani direkt şuraya yapışayım da şu şekilde vurayım diye düşünüyor. Hiç kimsenin aklına bile gelmez. Hadi bir sonraki taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktiğimize geçelim. Gene short'tan gelen mesela korumak istiyorsunuz. Yani görünmemek istiyorsunuz. Şu şeyin üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya hop. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan şuraya ayak, şu an ben çömeliyorum. Ayağa kalkarsanız şöyle şurayı long'dan gelenleri görebiliyorsunuz. Evet şimdi yani buradan long'dan geleni görebiliyorsun. Fare uzundan gel kanka.
Git uzundan gel. Veya ara, ara sırada arkadaşlar şöyle lan. Heh, şöyle yapabilirsiniz. Ara ara şöyle çıkarıp kafayı da bakabilirsiniz. Şimdi gel fare bakın. Gel, gördüğünüz gibi tap indirebilirsiniz buradan. Ee, isterseniz bir de şöyle de bakabilirsiniz. Ama ben burada size sinip almanızı önermem. Yani taarruz alın. Hadi bir sonraki taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktiğimizle birlikteyiz. Ee, bu taktik şimdi müzeden, üst müzeden alt müzeye inenler arkadaşlar için. Şöyle yapıyoruz. Fare gel kanka. Şimdi arkadaşlar ben böyle eğiliyorum. Fare üstüme zıpla kanka şuradan. Şu, hayır öyle lan. Şuradan şöyle üstüme zıplayacaksın. Şöyle zıpla. Fare becerebilir. Dur bekle, yaklaşmam lazım.
Kanka biraz gel.
Ha, şimdi atla. Ha, bakın arkadaşlar geldi üstüme. Biraz biraz kenara yürüyorsunuz. Fare yürü. Yürü yürü azıcık.
Aşağı düştüm tekrar indim.
Hah. Hah yürü. Hah bakın. Yürü, yapışalım duvara, yürü. Yürü. Heh. Şimdi ben ayağa kalkıyorum arkadaşlar. Ee, üstteki arkadaş çok rahat bir şekilde şuradan şortu görebiliyor. Ben de aşağıdan gelen arkadaşı çok rahat alabiliyorum. Veya da şöyle yapabiliyorsunuz. Fare zıpla, zıpla. Olduğun yerde şuraya yapış. Heh. Hayır hayır şuraya yapış, yapış şuraya. Heh. Şimdi zıpla. Bakın arkadaşlar. O arkadaş zıplıyor. Siz de eğiliyorsunuz. Şöyle bir dakika. Fare çok iyi. Duvara yapışma. Yapışınca olmuyor kanka. Yapışma. Heh. Şimdi şöyle. Bir dakika. Heh. Bakın. Yine o üste çıktı. Düştü. Fare sen çık bir şuraya. Şey eğil. Heh. Heh. Lan düştüm. Bir dakika dur. Heh. Bir dakika.
Ne kadar sürede gidiyor?
Ee, bir dakika. Buradan bakın arkadaşlar, şu şekilde şortu görebiliyorsunuz. Hadi bir sonraki taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktiğe geçelim. Şimdi siz bu çöp kovasının üstüne çıkıyorsunuz veya arkadaşınız neyse.
Lan.
Gel fare.
Flash yedim <laughs> diye gidiyorum ben.
Ben attım şuraya. Eğil kanka. Arkadaşınız şu öne eğiliyor. Çok yapışırsanız bakta kalırsınız. Heh, şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Alttaki arkadaş zıplamana gerek yok. Alttaki arkadaş arkadaşlar şu e, A kapısına, ha bak mermi attığı yere, traktörün önüne veya kapı çıkışına bakıyor. Siz de buradan e, şortu çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Mesela kanka sen zıpla. Mesela o arkadaş da zıplarsa siz buradan e, yani çok zor ama long'u görebiliyorsunuz. Şey long diyorum. E, C T basesini görebiliyorsunuz. Base değil gerçi ama yani bu zor, ben bunu önermiyorum zaten. Şuna, şuraya bakın, buradan bakıyorsunuz. Ee, evet hadi bir sonraki taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size, size e, B'de bir taktik öğreteceğiz. Şimdi kanka sen bombayı kur şuraya. Şuraya kuruyoruz ya. Heh. Arkadaşınız şu bombayı şuraya kuruyor. Dur dur bırak bırak bırak, kurma kurma. Bak şimdi. Şimdi o kurdu atıyorum. Bakın ben buradan geldim. Bombayı çok rahat bir şekilde orada görebiliyorum. Veya işte vurma, tünelden müzeden geldim. Direkt görünüyor. Ee, ama ki ama ki şu var. Mesela ben pencereden geldim, şuradan zıpladım. Geldim, baktım, baktım yok, baktım yok. Zaten e, şuradan şu çizgiden itibaren koyamıyorsunuz buralara.
Diyecek yok. Direkt böyle zıplayıp gidenler de oluyor profesyonel ama noob olanlar direkt böyle gidiyor zaten. Oradan da görünüyor. Pencereden gelirse göremez ama e, müzeden ve ortadan gelirse görebilir. Hadi bir sonraki taktik. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktik ise e, mesela gel Fahri sen kanka. Şimdi bombayı mesela kurdunuz. Mesela siz böyle pen- pencereye bakacaksınız. Arkadaşınızın biri buraya bakacak şuradan. Biri de müzeye bakacak mesela. Siz pencereye bakacaksınız. Şöyle eğiliyorsunuz arkadaşlar şuna. Şöyle. Şuradan alıyorsunuz. Diğer arkadaşınız da şöyle yapabilir. Şuradan şu şekilde vurabilir.
Çık çık çık.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki taktik. Mesela sabotaj veya ölüm oyunu neyse bıçağa bıçak oynuyorsunuz. Şuraya çıkmak istiyorsunuz. Oraya çıktığınızda kimse sizi e, vuramaz. Yani vuramaz derken e, bombayı kimseye kuramaz. Kurduramaz. Yani kuramaz. Çünkü sizin ince inersiniz, hemen vurursunuz. Şimdi oraya çıkmanın tek kişilik bir taktiğini göreceğiz. Şimdi aha, aa, çıktı bak, düştü. Oraya biraz zor çıkmak tek kişiyle. Bak. Ya neyse, iki kişilik çıkmayı ben göstereyim. Direkt kanka şuraya geliyorsunuz. Gel bari. Veya dur hadi bir kere daha deneyeyim. Sen dene. Tamam, şimdi orada dur, bekle, bir kere de ben deneyeyim. Ah, zıplayamadım. Ha şimdi bak dur. Evet arkadaşlar, siz şuraya çıkıyorsunuz. Sen zıpla, sen zıpla. Şey sen eğil. Ha, ben şöyle eğ, e, arkadaş giriyor. Ya fare Allah aşkına bak, dün de beceremedin hadi. Ya, çık ben.
Abi sen tutuyorsun.
Tamam ben zıplayacağım dur. Ee, lan. Buradan direkt böyle zıplıyorsunuz. Da tabii ben zıplayamadım. Round bitiyor diye hemen atladım. Olmadı. Ee, evet hadi bir sonraki